Gençler şimdi de cemiyetlere bakalım. Cemiyetleri üçe ayırıyoruz. Bir, azınlık cemiyetleri. İki, milli varlığa düşman cemiyetleri. Bu ikisi zararlı cemiyet. Üç, milli cemiyetler. Yani faydalı cemiyetler. İlk önce azınlık cemiyetlerine bakalım. Azınlıkların kurduğu cemiyetler hangileridir? Arkadaşlar isimlerinde zaten meymenet yok. İsim sorduklarında hangisinin azınlık olduğunu anlarsınız. Şimdi Mavri, Mira, Etnik Etere, Yunan Kızılhaçı, Kordos, Pontus, Rum Cemiyeti. Bunlar Rumlar tarafından kurulmuş cemiyet. Bu cemiyetleri Yunanistan, İngiltere, Fener Rum Patriği, Amerikan kolejleri, yabancı okullar desteklemiştir. Bu cemiyetlerden Mavri Mira'nın amacı Megali İda'dır. Yani büyük Bizans kurmaktır. Genellikle diğerlerinin amacı, bak genellikle ifadesini kullandım. Diğerlerinin amacı Trabzon Rum Pontus Devleti'ni kurmak olmuştur. Ki bir özellik daha vereyim. Mesela Yunan Kızılhaç'ı, Etnik Eterya ve Kordos cemiyetleri Yunanistan'dan Anadolu'ya Rumlar taşımışlar, biliyor musunuz? Zaten Kordos'un diğer adı göçmenler. Anadolu'da Rum nüfusunu artırmak amacıyla arkadaşlar Karadeniz bölgesine özellikle Rumları taşımışlar. Ki Pontus Rum Cemiyeti de zaten amacı, ki bu Pontus Rum Cemiyeti'ni kuran Merzifon Amerikan Koleji'dir arkadaşlar. Ermeni Patriğin desteğiyle kurmuştur bunları. Onların amacı da işte Fatih'in yıkmış olduğu Trabzon Rum Pontus'u yeniden canlandırmak. Pontus meselesi vardır bizde. Onlar şunu iddia ederler. Türkler bizi katletti. Ne zaman? bin dokuz yüz on üçte başladı katliama. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda bizi perişan ettiler Karadeniz'de. O yüzden on dokuz Mayıs tarihi onların şeyidir böyle. Rum mezalimi, Rum soykırımı yapıldığı tarih. Şu günlerde tartışma var ya, Atatürk'ün evini işte soykırım evi olarak şey yapalım, düzenleyelim diye söylüyorlar ya, biz Ayasofya Camii yaptığımız için. Böyle bir talepleri var onların. Onu da on dokuz Mayıs olarak koyacaklar. Bak uyanıkları görüyor musunuz arkadaşlar ki burada Merkez Ordusu, Nurettin Paşa komutasındaki Merkez Ordusu artı Topal Osman Giresun bölgesinde Rumlara karşı ciddi mücadele yapmıştır ki Rumların bu problemleri daha çok İkinci İnönü Savaşı yıllarında ortaya çıkmış. Yani Rumların bu problemlerin ortaya çıkmasını fırsat bilen Yunanlar da zaten bize saldırmış. İkinci İnönü Savaşı böyle ortaya çıkmış. Rumların e, cemiyetlerine gelince, şey Rumların diyorum çok özür arkadaşlar. Ermenilerin cemiyetlerine gelince Taşnak, Hınçak, Ermeni İntikam Alayı. Şu Hınçak'ı Ermeni Patriği Zaven Efendi kurmuş. Bunların amacı Büyük Ermenistan Devleti'ni kurmak olmuş ki Gümrü'yle de bu hayalleri suya düşecek. Bir de Yahudilerin arkadaşlar kurduğu cemiyetler var. Genellikle bunların merkezi İstanbul'dur. Bunların amaçları Filistin'de.
Filistin'de bir İsrail devleti kurmak ki en büyük destekçiler de İngiltere'dir. İngiltere bin dokuz yüz on yedide İngiliz Dışişleri Bakanı Balfour bir deklarasyon yayınlayarak Filistin'in Yahudi yerleşimine açılmasını ve orada bir İsrail devletinin kurulmasını istedi ve bunu destekledi. İsrailler de bunu fırsat bildiler ve cemiyetleştiler. Peki bu cemiyetlerin temel iddiası ne? Diyorlar ki biz bulunduğumuz yerde çoğunluktayız ve hukuki gerekçemiz de Wilson'dur diyorlar. O zaman bunlar arkadaşlar milliyet prensibine dayanarak cemiyetleştiler. Hukuki dayanaklarını da Wilson'a dayandırdılar ki bunların böyle olmadığını, bunların bu konuda haksız olduğunu Amerika'dan gelen heyetler e, belirledi. Mesela ne oldu? E, arkadaşlar Amiral Bristol geldi. Amiral Bristol Ege'de araştırma yaptı. E, şunların iddialarını araştırdı. Yunanların İzmir işgalini araştırdı ve bir rapor yayınladı. Amiral Bristol raporu. Milli Mücadele'de yayınlanan ilk rapordur bu. Ve bunların iddiaları yalandır dedi yani. Rumların Anadolu işgali doğru değildir. Haçlı zihniyetiyle işgal yapılmıştır dedi. Sonra Ermeni iddiası için General Harbord geldi arkadaşlar Anadolu'ya. General Harbord da bir rapor yayınladı. İkinci rapor da budur. Hatta General Harbord'la Mustafa Kemal Sivas'ta görüşmüştü. Bunlar da dedi ki, General Harbord da dedi ki yani Ermeni, Ermenilerin iddiası da yalan. Neden? Ermeniler çok olduğunu iddia ediyor. Yani çok değil. Doğu Anadolu'da Türkler Ermenilerden kat kat fazladır dedi. O zaman Amiral Bristol'de General Harbord raporu da Türk'ün haklılığını dünyaya duyuran uluslararası raporlar oldu. General Harbord Ermeni ile ilgili, Amiral Bristol Rum'la ilgili, Yunan'la ilgili olmuş oldu. Arkadaşlar Yahudilerin kurmuş olduğu cemiyetlerden şu Haganah'ı unutmuyorsunuz. Haganah Cemiyeti ya da Gizli Örgütü bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in kurulmasına son derece etkili cemiyet olmuştur, tamam mı? Ki azınlıkların hukuki dayanağı demin söyledim, milliyet prensibi ve Wilson ilkeleri oldu. Peki bir de ne var burada? Milli varlığa düşman cemiyetler var. Yani bunlar da Müslüman Türklerin kurduğu cemiyetler. Çok enteresan. Yani ortak özelliği Müslüman. Ama bunlar bağımsızlıkçı değil. Bağımsızlıkçı düşünceye sahip değil. Mustafa Kemal Hareketi'ni desteklemiyorlar. Kurtuluşu başka şeylerde görüyorlar. E mesela Sulh ve Selamet Osmaniye Fırkası Kurtuluşu Paşa Balk'ta görüyor. Teali İslam ya da İslam Teali medrese hocalarının ve öğrencilerinin kurduğu bir cemiyettir. Kurtuluş, Kurtuluş Halife'ye Balk'ta görüyor. Hürriyet İtilaf Parti'ydi hatırlayın İttihat Terakki döneminde. Şimdi cemiyete dönüştü. Kurtuluşu Padişah ve Halife'ye Balk'ta görüyor. Kürt Teali Cemiyeti'nin amacı bir Kürdistan ki bunu destekleyen İngiliz ve Fransızlar. İngiliz Muhipleri ve Wilson İlkeleri Cemiyeti bunlar Kurtuluşu mandada görüyor. Mandater anlayışta İngiliz Muhipleri Cemiyeti İngiliz mandasına girmekte, Wilson İlkeleri Cemiyeti Amerika mandasına girmekte kurtuluşu görüyor. Mandacı anlayışa sahip, unutmayın bunu ki şu Wilson ilkelerinde bir dönem halde edip de arkadaşlar yönetimde görev almış, sonra vazgeçmiş. Bir de askeri nigehban Askeri Gözcü Cemiyeti vardı. Bu da acayip bir şekilde düşmanca tavırlar beslemiştir Mustafa Kemal hareketine karşı ki Mustafa Kemal Amasya görüşmelerinde İstanbul hükümetinden özellikle Askeri Nigahban Cemiyeti'nin kapatılmasını çok istemiştir arkadaşlar. Bunun faaliyetlerine dikkat etmesini çok istemiştir. Bunları asla unutmuyoruz. Şu İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nde bir özellik daha söyleyeyim size. İngiliz Muhiplerinde arkadaşlar e, Damat Ferit ve İstanbul hükümetinin ileri gelenleri, gelenleri etkili olmuştur. Bu cemiyeti kuranlar aslında İngiltere'ye yalakalık yapan bizim devlet adamlarımızdır.